Dursak iyi olacak.
Ne oldu Tolga?
Bu lastik geçen gün burada yoktu.
Tuzak olabilir mi?
Bence mümkün.
Kontrol edelim.
Bomba!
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 Bomba koş koş!
Kaç!
Kaç kaç kaç!
Hadi hadi! Siper alın! Siper alın!
Siper alın, siper alın!
Hepsi tamam. Hadi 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 hadi.
Herkes iyi mi?
İyiyiz komiserim. İyiyiz komiserim. İyiyiz.
Yavaş yavaş. Olgun dikkatli olun.
Tamam komiserim.
Topla silahları topla.
Çatışma bitti, sakiniz abi.
Oğlum siz sakinsiniz de biz delirdik burada. Herkes sağlam mı?
Sağlam abi. Sapasağlamız, merak etmeyin.
Of çok şükür.
Coşkun ne durumdayız? Rapor bekliyorum, tamam.
Birazdan döneceğim size amirim. Tamam.
Komiserim burada yaralı var.
Getir.
Kalk kalk. Kalk.
Yürü. Kalk. Kalk. Geç.
Bu pusudan çıkmak kolay iş değildi. Sizin de elinize sağlık Ali komiserim. Senin de Cemal. Sayenizde kolay atlattık.
Sen de sağ ol Coşkun. Bu herifi ne yapacağız? Yarayacak mı işimize?
Yarası hafif, kurşun omzundan girip çıkmış. Biraz tamponla epey idare eder.
Olgun gel. Bu adam sana emanet.
Araç çağırdık. Gelene kadar başında bekle. Sonra da al hastaneye götür.
Korkmuyor musunuz doktorum Allah'ım bana?
Az önce böyle bağırmıyordun.
Hastaneden sonra da karakola çek, sorguda işimize yarar.
Bekle.
Baş üstüne komiserim.
Biz de araçlarla devam edelim o zaman.
Ama daha yeni pusudan çıktık. İsterseniz biraz duralım, dinlenelim.
Ne durması Coşkun? Yapma. 3-5 çapulcu yüzünden geri mi döneceğiz? Hadi.
Devam, devam, devam. Güneş batana kadar en azından devam. Bu sende.
Hadi. Toplanın hadi gidiyoruz hadi. Hadi araçlara.